Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin güzel kadınlarından muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz beşinci bölümü kamera arkası tüm kadınlar bir arada muhteşem e, tabloyla bizleri sevindirdi. Ben bu fotoları çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz beşinci bölümüne beş gün kaldı arkadaşlar. Bakalım ikinci fragman, özet ve aynı zamanda otuz beşinci bölümünden nasıl fotolar gelecek. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.